Merhabalar, Gün Kardeşler'den selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Koramaz Vadisi'ni gezeceğiz. Koramaz Vadisi Kayseri'nin Bağpınar köyünden başlayıp Ağırnas'ta son bulan bir vadidir. Hafta sonları veya tatil günlerinde Kayseri'de bulunan bu vadiyi bütün arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. İki küçük dağ arasında kalan bu vadi yol boyunca bize eşlik eden su sesiyle ve kuşların cıvıltısıyla stres atmamızı sağlıyor. Şimdi vadiye girişimizi yaptık. Yavaş yavaş ilerlemeye başlayacağız. Zaman zaman dinleteceğim suyun sesi dinlenmenizi sağlayacak ve sizi kendine hayran bırakacaktır. Arkadaşlar burada gerçekten size anlatamayacağım tek bir şey var. O da buranın kokusu. Bizim bugünkü şansımıza hafif yağmur yağdı ve yağmurla toprak birleşince ağaçların kokusu çok güzel bir koku ortaya çıkardı. Çevredeki evlerden gelen soba kokusu da ortaya çok otantik bir koku çıkardı. Arkadaşlar bizim yine şansımıza burada otlanan at ve eşek gördük. Bunu da size çekmek istedim. Şimdi size yolda karşılaştığım bir iki su sesini dinleteceğim. Arkadaşlar Kayseriler bilir, e, tramvayın önünde bir resim vardır. E, orada bir köprü var. O köprü işte şimdi göstereceğim bu köprü. Yanında gördüğünüz çeşme ise e, bu köyde yaşayan insanlar su ihtiyaçlarını buradan gideriyor. Şimdi Bağpınar'dan Ağırnas'a dokuz kilometre kadar uzanan yolculuğumuza başlıyoruz. Bundan sonraki kısımlarda siz adeta videonun içindeymişsiniz gibi müzik eşliğinde dinleyeceksiniz. Ben artık videonun geri kalanına konuşmayacağım.
Öyle sıcak, öyle sıcak. Altın altın altından geliyor.